E, genel af beklentisi ve dedikodusuyla, dedikodusuyla bağlantılı, onun için belli bir sırayla anlatmaya çalışıyorum. Fethi Yıldız, Alaaddin Çakıcı'yı çıkaran avukattır. M H P'de siyaset yapıyor üst düzey. Türk siyasetinde yirmi iki Ekim bir milattır. Bugünden sonra siyasi değerlendirmeler yirmi iki Ekim'den önce, yirmi iki Ekim'den sonra diye yapılacaktır diyor. Ezbere konuşmaz, ezbere söylemez böyle bir şey ki zaten gazetelerde de birinci sayfadan böyle girdi. yirmi iki Ekim işte Devlet Bahçeli'nin Öcalan gelsin mecliste DEM Parti'nin başında terör bitti, işte örgüt lağvedilsin çağrısı yaptığı tarih o yönüyle. Ama başka açılardan da milat. Ee, birazdan bakacağız. Tam da Fethullah Gülen'in vefat ettiği, yani Amerika tarihiyle yirmi Ekim, Türkiye'de öğrenilmesi itibariyle yirmi bir Ekim sabahı, tam da o aşamada bir takım e, bir, bir hareketlilik gözlendi ve bir şeyler devreye sokuldu ve yirmi, sonra da yirmi iki Ekim milattır. İşte yirmi iki Ekim Öcalan çağrısı ve hepsi üst üste geldi. yirmi dört saat içinde yaşandı. Birbiriyle çok alakalı. Devlet İmralı görüşmesi yok, politika M H P'ye ait filan diye Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Hürriyet'te Ankara temsilcisi olarak görev yapan kalemi ve elemanı böyle yazmış. Bahçeli bu çağrısını en çok bölgesel krize dayandırıyor falan, yani çağrı münferittir demeye getiriyor. Ama İmralı ziyareti için başvuru yeğen Ömer Öcalan tarafından yapıldı. Muhtemelen buna izin verildi diyerek de esasen Ankara'nın Öcalan'da beklendiği gibi, ki bunu MİT'in kalemi yeni de, yani bu yeni de dile getiriliyor diyor. Geçen hafta Ömer Öcalan ismi gündeme gelmişti. Evet. Yani bir şeyler ısındı, ısındırılıyor. Kürt kesimi ise, Kürt siyasal hareketi ise gelişmeleri takip etmeye devam ediyor. İhtiyat ve temkin içerisinde ve elbette muhatabına da güvenmeden, ama bir yönüyle de uzatılan eli tutuyorlar. Bir yönüyle de müzakere ediyorlar, konuşuyorlar ama ortada bir şey yok. Hani yapacaksanız Demirtaş'ı bırakın, Öcalan'ı bırakın diyorlar. Hatta daha doğrusu Öcalan'ı bırakın diyorlar. Demirtaş daha arkadan geliyor, Demirtaş'ın serbest bırakılması talepleri. Bu yönüyle de enteresan, ilginç. Halk Öcalan'ı duymak istiyor manşetiyle çıkmış. Yeni Yaşam. Devlet Bahçeli şart koşarak tecrit altındaki P K K lideri Abdullah Öcalan'ı mecliste konuşmaya çağırdı üst başlığıyla. Yalnız Abdullah Öcalan'ın ağırlaştırılmış müebbet cezası ile ilgili konu, Öcalan'ı çıkarma yasası da diyebileceğimiz yasa DEM Parti tarafından yaklaşık bir ay önce yirmi beş Eylül gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulmuş Meclis Komisyonu'na. Teklifin sahibi de DEM Parti eş Genel Başkan Yardımcısı Öztürk Türkdoğan'mış. AİHM ve Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin Türkiye'de umut hakkı adı verilen düzenleme yapmasını talep ettiğini dile getirerek bunu da sevk etmişler bir ay önce. Yani Esasen DEM Parti de bir şeyler biliyor. Yani Bahçeli'nin çıkışından, Bahçeli'nin ellerini sıkmasından, attığı adımdan önce Eylül ayında AHİM ve Avrupa Konseyi beklentileri çerçevesinde bir meclise teklif sunmuşlar. Umut hakkı deniyor. Şimdi ona, ona geleceğiz birazdan. Orada Kongra Gel eş başkanı Remzi Kartal, Öcalan'ın baş müzakereci olacağı bir süreç dikkate alınabilir demiş. Haliyle örgütten ve örgütün farklı unsurlarından bilinen deve dişi gibi insanlar da bu şekilde açıklamalar yapıyorlar. Abdullah Öcalan'ın sesi duyulmadan söylenenlerin anlamı yok demiş. Yani konuşturun diyor. Bir süreç olacaksa. Muhtemelen şimdi Ömer Öcalan gittikten sonra bir gazeteci heyeti gidebilir, DEM Parti'den birileri gidebilir ve bir fotoğraf verilebilir. Belki de sesli görüntülü bir mesaj verilebilir. Yani bu DEM Parti kürsüsünden değil ama İmralı'dan yükselebilir bu ses. Remzi Kartal'ın işaret ettiği de o. Bir şeyler geliyor. Yani belli ki İmralı'da bir metin hazırlanıyor ve bu metni Öcalan hazırlıyor. Ve elbette bir devlet devlet perspektifiyle bir metin hazırlanıyor ve devlet de o metindeki her cümleye noktalama işaretlerine kadar bakıyor. O metin ya yayınlanacak, ya Öcalan tarafından okunacak ya da Öcalan'ın görüştüğü milletvekilleri tarafından duyurulacak ya da gazeteciler tarafından bilmiyoruz. Veya bir gazeteci tarafından bilmiyoruz. O geliyor. Şimdi bu umut hakkı meselesi AHİM kararlarının uygulanması halinde İmralı'da tutulan Öcalan'ın serbest kalmasını sağlayabilmesi. Şimdi umut hakkı şu. Türkiye AHİM kararlarını uygulamak için infaz kanununda tek maddelik bir değişiklik yaparak kapıyı açabiliyor. Yani yirmi beş yıldan sonra tahliye yolu açılıyor. Zaten Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de bunu diyor. Terör vesaire nereden yatıyorsa yatsın, bir tutuklu, hükümlü neyse içeride yirmi beş yılı doldurduktan sonra şartlı tahliye kapısı aralanabilir, aralanabilir, aralanmalı. Öcalan şartlı tahliyesiz müebbete mahkum edildi, ağırlaştırılmış. Yani Öcalan e, hayat boyu, yaşam boyu orada kalacak. Hiçbir biçimde tahliyesi söz konusu değil. Hüküm bu. Dolayısıyla bir maddelik değişiklikle bu AHİM'in talepleri doğrultusunda bir uyum sağlanabilir ve yirmi beş yılı doldurdu zaten ve yirmi beş yıldan sonra bir şartlı tahliye söz konusu olabilir veya ev hapsi vesaire söz konusu olabilir. AHİM kararını Türkiye uygulamıyor ama burada işine geldiği için AHİM kararına yaslanarak bir düzenleme yapabilir. Ama Yeni Yaşam'ın şu manşetini önemsiyorum. A K P M H P'nin savaş politikası sağlık alanında da bebekleri katleden korkunç bir düzen yaratmış, ülke yoğun bakımda diyor. Katılıyorum. Yani bebek katili diyorlardı, kendileri bebek katili çıktı.
Durum bu. Geçelim şu ip meselesine. Bu ip meselesi hatırlandı, hatırlattık. İşte hatta Cumhuriyet'in birinci sayfasında da karikatürü var, gösterdim. Budan nasıl bir politika üretelim diye düşündü belli ki İYİ Parti ve ilk defa genel başkan olduktan bu tarafa Müsavat Dervişoğlu haber olacak bir harekete imza attı. Bu ülkenin geleceğini, milletin istikbalini, devletin bekasını Bahçeli'ye karşı savunacak olmak rüyamda bile görebileceğim bir şey değildi diyerek meclis kürsüsünden idam ipini fırlattı ki bu da Bahçeli'ye nazire. Sonra enteresan bir şekilde Bahçeli o ipi istetmiş İYİ Parti meclis grubundan. Odasına asacakmış meclisteki. Bunu da M H P'nin yayın organı Bengü Türk'ün başındaki kişi söylemiş. Enteresan işler oluyor. Yani bu gelişmeler gösterdi ki içeridekiler siyasi tutsak, hiçbir biçimde terörist değil. Konjonktürel olarak içerideler. Yani Öcalan da öyle, ne bileyim Selahattin Demirtaş da öyle. Verilen kararlar değiştirilebilir. Yani bu onun teyidi bir yönüyle ve diğer herkes, bütün Kürt siyasal bileşenleri ve içeridekiler, yargılananlar filan. Kemal Özkiraz paylaşmış. Madem Apo'yu serbest bırakalım diyecektiniz, neden ben Demirtaş'ı serbest bırakın yazdım diye yargılanıyorum? Çiğdem Dalay, ülkede barış Bahçeli'nin ağzından çıkan sözlerle geleceğine inanan herkesi tebrik ederim. Hala buna inanabilmek iyimserlik değil ama emin olun. Adı başka söylersem hakarete girer demiş. Yılmaz Odabaşı, karşımızda büyük bir çete, büyük bir kötülük koalisyonu var. Bunlar sadece Kürt düşmanı değil, hukuk ve demokrasi düşmanı, ırkçı, pragmatist, ilkesiz, Osmanlı oyunları bitmez. Asla güveni hak etmiyorlar. İktidar ve aparatlarının bu yeni salvolarında dış politikayla ilgili yeni stratejiler, özellikle MİT yeniği var demiş. Evet, yani Suriye ve İran'daki şekillenme ve Kürt politikaları ile ilgili şekillenme. Başörtülü kadınları Erdoğan eliyle Lohusa kapısında tutuklatıyorlar. Öcalan'a daveti de Bahçeli eliyle yaptırıyorlar demiş Sevgi Akarçeşme. Öyle. Yani en rigid, en sert, en radikal, en uçtaki kişiyle bir açılım söz konusu. Ama bakalım, yani hesaplar, siteler engelleniyor. Yani Google'ın ücretsiz blog e, platformu Blogger ki yani bilinen bir şeydir ve insanlar orada blog yazarlar. İşte o linki paylaşırlar falan. Türkiye Futbol Federasyonu'nun bir şikayetiyle erişime engellenmiş. Yani yirmi iki Ekim milat ama yirmi iki Ekim'le beraber, bakın tam da yirmi iki Ekim, yirmi iki Ekim'le beraber acayip bir şekilde her şey bahane edilerek, işte burada işte Türk Türkiye Futbol Federasyonu e, bahane edilerek, burada işte e, Fethullah Gülen'in vefatı dolayısıyla işte, işte efendim ona e, hain terörist, terör, terör başı falan denmedi.
Veya işte ne bileyim e, taziyede bulunuldu falan gibi bir takım hesaplar. Burada da listesi var ama bu liste, bu listedeki hesapların önemli bir bölümü Twitter yeni adıyla X platformundaki hesaplar. Aylardır, yıllardır paylaşım yapmayanlar da var. Fethullah Gülen'in vefatıyla ilgili herhangi bir paylaşım yapmayanlar da var. Yani bir liste yapmışlar. Orada da Gülen'in vefatı dolayısıyla bak işte bunlar istediğimiz gibi mesaj yazmadı deyip onu da onun içine eklemişler. Fırsat bu fırsat. Yani bir şeyler planlandı ve bu şey değil. Yani değişik bir karanlık döneme hazırlık gibi duruyor. Gülen'in vefatının ardından sosyal medyada başsağlığı ya da işte ona ge- manaya gelebilecek her türlü paylaşım ki en son Yeni Asya'nın genel yayın yönetmenini de gözaltına almışlar. Kazım Güleçyüz. Enteresan, kapkara bir dönem. Yani Gülen demişken ölenin arkasından yazılan taziye mesajları nasıl bir çürüme, yozlaşma, kokuşma, tefessüh içinde olduğumuzu gösteriyor demiş İhsan Eliaçık. Gerçekten de öyle. Hep söylediğim bir şeydir. Kutsala hakaret, aşağılama, hele birilerinin, bir grubun, bir partinin, bir zümrenin, neyse bir topluluğun kutsal bildiği ya da ona değer atfettiği, işte lider pozisyonunda, önder pozisyonundaki insanların kaybı, vefatı söz konusu olduğunda dikkatli olmak icap eder. Buna saygı göstermek icap eder. Bir şey yazma. Kimse senden bir mesaj atmanı beklemiyor. Ama yani yazıcı, yani ben açıkçası Gülen hakkında yazılanları özellikle pazartesi salı günü, yani elbette bir şeytanlaştırma olduğu için on yıldır pek çok günah, suç oraya yüklendiği için bir şey bekliyordum. Yani e, olumsuz, negatif mesajları, işte bir koronun akla gelebilecek ilk mesajları sıralayabileceğini filan ama beklediğimin kat be kat üstünde bir şey oldu. E, hücum oldu. Enteresan. Yani bir yönüyle de e, belli grupların belli konularda nasıl bir araya geldiğini göstermesi yönünden de ufuk açıcı oldu. Memduh Bayraktaroğlu on yedi yirmi beş Aralık'ta yargı emniyet direnseydi bugün nasıl bir Türkiye olurdu sorusuna doğru cevap bulunmadan ne yazılırsa yazılsın, ne söylenirse söylensin hepsi boş demiş. Celil Sağır, Gülen'e lanetler yağdırılan günde Öcalan'a gel mecliste konuş teklifi sunulan ülkedir Türkiye demiş. Gerçekten aynı güne denk geldi. Zerre aklı olan siyasilere bakıp kimseye karşı olumlu olumsuz tavır geliştirmemeli diyor. Daha evvel birkaç kere söyledim, bir kere daha söylüyorum. Yani terör, terör örgütü, terörist filan gibi kelimeleri kullanırken dikkat edin ve bunu kullanmamaya çalışın. Çünkü bu tabirler Hukuki tabirlerden öte, yani hukuki tabirler ama bu tabirleri devletler yerleştiriyor. Devletler bu ismi takıyorlar. Dolayısıyla bir devlet için terör terör örgütü olan bir başka devlet için terör terör örgütü olmuyor veya terörist olmuyor. Tamamen o günkü siyasetlerine göre biçimlendirdikleri bir konudur. Mesela en son İsrail, işte Hamas söz konusu olduğunda dünyanın yarısı terör terör örgütü diyor. Öldürülen liderler içinde teröristler temizlendi veya elimine edildi diyor. Ve öbür tarafta Türkiye'nin de aralarında bulunduğu, İran'ın da aralarında bulunduğu düzinelerce ülkede hayır, onlar bir kurtuluş örgütüdür, onlar cihatçı bir örgüttür e, ve şehit oldular diyor. O liderler kahramandır diyor. Ne yapacağız? Hangisi? Yani. Dolayısıyla belli bir objektiflikte ve belli bir mesafede bu tür konuları ele almak icap eder. Öyle de olması gerekir. Bakın yani dünkü duruşmada ki ben yayına hazırlanırken hala durum böyleydi. Gözaltında tutuluyor. Tahliye edildi duruşmada Dilek Ekmekçi. Sonra da bir şekilde bilinmeyen bir sebeple gözaltına alınıyor ve tutuluyor. Yani muhtemelen bir şey üretilmeye çalışılıyor. Avukatı demiş ki baş, başka bir dosyadan ifade alınması ve ifade alındıktan sonra hemen serbest bırakılmasına dönük yakalama kararı olmasına rağmen filan. Gözaltında tutuluyor. Yani nasıl bırakırsınız bunu? Ya da belki de tutamadılar daha fazla ama hakkında hazırladıkları, hazırladıkları yeni şeyde yetişmemiş. Veya belki de ne, ne yapacaklarını bilmiyorlar. Böyle acayip bir şey. Şimdi bu durumda, bu tuhaflıklar altında siz nasıl bir döneme giriyorsunuz? Siteler kapatılıyor, hesaplar kapatılıyor, bloke ediliyor. İktidar YouTube'la, Twitter'la, şununla bununla toplanıyor, yöneticileriyle anlaşıyor. İçeriye alınıyor insanlar ve bir e, tek elden, tek sesle bir rejim şarkısı veya söylemi tutturulmaya çalışılıyor ki zaten faşizm odur. Yani faşizm söyletmedir. İnsanlara söyletme, insanları istediği doğrultuda, propaganda doğrultusunda konuşturma rejiminin adıdır faşizm. Onu yaptılar, yapıyorlar. Millet zannediyor ki şimdi ben lanet okudum, sıramı savdım, kenara geçeyim. Öyle değil. Senin de kapını çalacak. Ki Dilek Ekmekçi içeride hala bırakılmıyor. İstanbul Barosu'nun insan hakları savunucusu, anayasa hukukçusu, yeni başkanı İbrahim Kaboğlu nerede? Hani e, hukuksuz karar alan hakimleri listeleyecekti, böyle açıklamalar yapmıştı. Hadi bakalım, bekliyoruz. Ben de temize çekmeye hazırım. beş Aralık iki bin yirmi üçteki mesajını. O mesajda diyordu ki bu tür şeyleri, OHAL uygulamalarını, bu tür şeyleri filan falan filancalar için yapmıştınız, bizden ne istiyorsunuz gibi bir açıklama yapmıştı.
Göstersin tarafsız baro başkanlığını, ben de o görüşümü temize çekeyim. Bakın, bebek katili demişken yani bu yeni doğan çetesi meselesi her gün bir şey çıkıyor. Sağlık Bakanı çok profesyoneller demiş. Özel sağlık tesislerini revize edeceğiz bilmem ne. Ya ruhsatı iptal edilen hastaneler arasında eski Sağlık Bakanı'nın hastanesi var. Yani bebek katili diyorlardı. Kendileri katil çıktı bir yönüyle. Hastane sahibi de başhekimlerde ortak. Yani diyor ki bu, bu vesileyle ismini öğrendik. Mehmet şey Kemal Memişoğlu. Eski Bakan Mehmet Müezzinoğlu'nu kastederek benim bakanımın hastanesini de kapattım, arkadaşımın hastanesini de kapattım. Hem arkadaşı hem de eski bakanın hastanesi gitmiş. Yani böyle bir şey ortaya çıkmazdı. Yapmazlardı. Hem eski bakanımızın hastanesi hem de bakanın mevcut bakanın arkadaşı. Şimdi bu bir gurur. Bak biz kendi bakanımızı bile kayırmıyoruz falan meselesi değil. Bu bir şekilde bir yerden sızdı sızdırıldı. Ki zaten kapatmışsınız. Yalana bakar mısın? Özel hastanelere yapısal reform. Özel hastanelere yapısal reformla alakası yok bu konunun. Bu konu ortaya çıktığında dokuz hastane var. dokuzunu da serbest bırakmışsınız. İşte Yeni Doğan Çetesi olayı yirmi yedi Mart iki bin yirmi üçteki CİMER ihbarıyla öğrendik diyor. O günden bu yana hastaneler faaliyete devam etmişler. Halbuki o gün de değil, yani Mart iki bin yirmi üçte değil. üç ay önce Ocak iki bin yirmi üç denetimlerinde olayı öğrenmişler. Ocak iki bin yirmi üç ne biliyor musunuz? iki ay sonra iki yıl olacak demek. iki yıl boyunca kulaklarının üstüne yatmışlar. Niye? Bizim bakan diye, benim arkadaşım diye. Orada öyle yazıyor. İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü Özel Hastanelerin Denetiminden sorumlu birimin yetkilisi Doktor Malik Türkay Esin'in yirmi iki Mayıs iki bin yirmi üç günü şube müdürlüğümüzde bilgi sahibi sıfatıyla ifadesi alındı. İfadesinde ben halen İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'nde özel hastanelerin denetiminden sorumlu birimin yetkilisiyim. iki bin yirmi üçün Ocak ayında yapmış olduğumuz hastane denetimleri sırasında bazı özel, özel hastanelerin yeni doğan filan falan diye geçiyor. Yeni doğan e, yeni yoğun bakım ünitelerinde doldurulması gereken defterlerin doldurulmadığını gördüm. Ayrıca bebeklerin dosya üzerinde gösterilen sağlık durumlarıyla ile sağlık durumlarıyla fiili sağlık, sağlık durumlarının uyuşmadığını filan gördüm diyor. Örneğin entübe kayıtlı olarak gösterilen bebeğin gayet sağlıklı ve nefes alabilir durumda olduğunu gördük diyor. Ne zaman? Ocak yirmi üç. Şu an Ekim yirmi dört. Yani iki bin yirmi üçün birinci ayından iki bin yirmi dördün onuncu ayına geldik. Bir yıl on ay beklemiş olay.
Evet, ee, şeye bakalım, bu Öcalan meselesi, meselesine bakalım. Sonra e, Gülen zan, e, yarın zannediyorum, evet, cenaze töreni var. Onunla ilgili birkaç şey söyleyeceğim ve manşeti bağlayacağım. Bu umut hakkı meselesi ve Öcalan'ın işte yirmi beş yıldan sonra serbest olabile e, kalması, e, tahliye etmesi. Şimdi burada söylenecek birkaç şey var. O da şu. Bir tanesi, e, Türkiye'de iktidar dışında hiç kimse siyaset yapmıyor. Ve iktidar siyaseti belirliyor. Bir şey atıyor ortaya, onunla ilgili bütün muhataplar da o konuda hizaya geliyor. Bu C H P içinde, DEM Parti içinde, diğerleri içinde böyle. Yeni bir şey ortaya koymuyorlar. İkincisi, bu olay biraz Suriye ile alakalı. Suriye'nin kuzeyindeki ve Irak'ın kuzeyindeki, işte İran'a olası bir harekat İsrail, Amerika odaklı olursa o bölgedeki Kürtleri konsolide etmeyi amaçlayan ve bölgedeki yine şekillenmeye dönük Türkiye'den bir takım taleplerin sonucu gibi duruyor veya e, Türkiye'nin buna göre hizalanması gibi duruyor. Yani orada bir Kürt özerk bölgesi mi kurulacak, bir federasyon mu kurulacak veya bir bölge oradan kopacak, başka bir şey mi olacak? Bir Orta Doğu şekillenmesiyle alakalı Türkiye'ye biçilen bir misyon, bu konudaki en e, sert parti, en milliyetçi, ırkçı parti M H P eliyle götürülüyor. Böyle görülüyor. Ama özelde de Abdullah Öcalan'ın tahliye olmasından siyasi tutukluların tahliye olmasına varan bir genel af Öcalan sebebiyle gündemimize gelebilir. Yani Öcalan'ın yararlandığından diğerleri de yararlanabilir. Kanun teklifi mecliste bekliyor. Komisyon yirmi beş Eylül'de kurulmuş durumda. Yani esasen bu işler Eylül ayında pişirilmiş ve e, şimdi artık Demirtaş ve diğer tutukluların da dahil olduğu bir genel af veya genel af şudur, yani devlet kendine karşı işlenen suçları affetme yetkisi var. O da siyasi suçlar ve bu siyasi suçları affedebilir. Terör suçlarını affedebilir. Adi suçları kastetmiyorum elbette, elbette. Hırsızlık, dolandırıcılık, cinayet, ne bileyim tecavüz vesaire. Fakat deminden beri söylediğim bir konu, muhalif kesimin son derece dikkatli olması lazım. Ve hukuk başkaları için rafa kalktığında seslerini çıkarmadılar. Ve şimdi bizden ne istiyorsunuz diyorlar. Bu işler biraz böyle ve e, zaman içinde o ideolojik duruşlarıyla da bir takım suçlara bulaşmış durumdalar veya en azından ortağı pozisyonundalar. Haliyle son dönemdeki yaygarayı da biraz e, buna bağlıyorum. E, rejimin unsurlarını güzelleyip hala rejimle birlikte taklalar atıyorlar ama sonra e, eski rejim ortaklarına da demediklerini bırakmıyorlar. Faşizm söyletme mecburiyeti dedim. Tam sağ pres gidiyorlar. Karanlık bir döneme giriliyor gibi geliyor. Genel affın da konuşulduğu karanlık bir döneme giriliyor gibi. Bilmiyoruz ne olacak, nereye gidecek ama son derece itidalli ve son derece dikkatli bir şekilde olayları takip etmek gerekir diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun Üstad? Genel af mı geliyor, karanlık bir döneme mi giriyoruz?
Ben karanlık bir döneme, tam saha pres, herkesin ve her şeyin susturulduğu ve tüm kesimlerin, muhalefet dahil, basın dahil, devlet ağzıyla konuşmaya zorlandığı bir döneme doğru gittiğimizi düşünüyorum. Öcalan'a tahliye veya Öcalan ve bir takım Kürt siyasal unsurlarına af vesaire gibi veya şartlı tahliye gibi konular gündeme gelebilir. Ama bütün bunların hepsinin de Orta Doğu'daki yeniden şekillenme, oradaki Kürt bölgesiyle ilgili bir takım Batı'nın yeniden dizayn çalışmalarıyla da alakalı olduğunu düşünüyorum. Evet, bu kadar hadiseden sonra bu bir şeye evrilecek. Öyle görülüyor. Bunu da bekleyip göreceğiz. Ama bu hukuk değil, bu demokrasi değil, bu özgürlükler değil, bilakis bunların biraz daha kısılması gibime geliyor. Fethullah Gülen Türkiye saatiyle yedi yirmi birde açıklandı. Pazartesi günü vefat etti ve yarın cenaze töreni e, düzenlenecek. Gelen bütün bilgiler bunu teyit ediyor. E, uzun yıllardır kaldığı yerleşkede, e, Pensilvanya eyaletine bağlı Saylorsburg bölgesindeki yerleşkede hazırlanan özel bir kabre e, defnedileceği ortaya çıktı. Ve gene oraya yakın bir alanda da gelen, e, dünyanın dört bir yanından gelen gönüllüler için, sevenleri için bir alan ayrıldı ve o alanda da bir cenaze namazı e, kılınacağı e, bilgisi var. E, o alan hakkında bir bilgim yok ama belli ki e, defnedileceği yerle cenaze namazının kılınacağı yer birbirinden farklı yerler. E, anladığım kadarıyla yarın e, çok farklı noktalardan gerek amatör gerekse e, bir biçimde e, Gülen'in yaşadığı e, yerleşkede teknik imkanlar seferber edilerek bir yayın, bir canlı yayın e, söz konusu olacak. Ve zannediyorum e, yarın e, öğlenden itibaren Amerika saatiyle, muhtemelen Türkiye saatiyle veya Avrupa saatiyle akşamdan itibaren gündem ağırlıklı olarak bu olacak. Ben de bu konuları e, takip etmeye çalışacağım. Orada e, Fethullah Gülen'in doktor ekibi vefat nedenine ilişkin bir e, açıklama yayınladı. Ve bu açıklamada e, yirmi Ekim iki bin yirmi dört saat yirmi bir yirmi birde yirmi bir yirmide Pensilvanya'daki Saint Luke's Hastanesi'nde vefat ettiği duyuruluyor. İlerleyen yaşına ilave olarak diyabet, tansiyon, koroner arter hastalığı, kalp böbrek yetmezliği ve birçok kronik hastalığı vardı deniyor ama vefatının kronik kalp ve böbrek yetmezliğinin aniden kötülemesiyle gerçekleştiği e, söyleniyor. Son dört günü hastanede geçmiş ve tüm imkanlar ve tüm modern tıp imkanları kullanılmasına rağmen kurtarılamamış, cevap alınamamış. E, yirmi kişilik bir doktor ekibinden e, bahsediliyor ve ekip de zaten e, Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin tıbbi bakım ekibi olarak da bu açıklamayı hazırladılar ve dün